Arkadaşlar, bugün Roblox'ta yepyeni bir oyundayız ve bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Twitch yayıncısı olacağız. Oyun Twitch Simulator adlı bir oyun, yani yayıncı olmak da bir oyun. Tutorial'ı kapat diyorum ve kapatarak başlıyorum. Probanda. Dostum dün TikTok, dostum bugün Twitch. Aynen, dün TikTok bugün Twitch. Game Pass'lerde böyle bir şeyler var. Bugün alır mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Ben zaten Twitch yayıncısı olmak istiyordum ya. YouTube'da yayın yapıyoruz ya arkadaşlar. Twitch'te de yapardık aslında, bilmiyorum yani. Bugün bayağı bir Twitch yayıncısı hikayesi olacak. Bakın burası yatağım. Yatağıma bakın abi, çok dandik çünkü fakiriz abi. Oyunda yine fakir olarak başladık. Tuvaletimiz var. Tuvalet bayağı tarih öncesinden kalma bir tuvalet ve çok kirli. Burada da bilgisayarımız var arkadaşlar. Sandalyemize oturuyoruz. Oyun çok gerçekçi. Ben birazını öğrendiğim için tutorial'a atladım. Mesela çöp kutusuna tıkladığımda açılıyor. Chrome'a basamam. Browser. İnternete bastığınızda bir sürü şey çıkıyor. Oyun gerçekçi bir oyun arkadaşlar. Ben şimdi size nasıl başlayacağımızı anlatacağım. Böyle duvar kağıdı falan da koyabiliyoruz. Dostum ben tutorial atladım dostum, keşke atlamasaydım. Bence de tutorial atlamayın. Browser'a bas. Evet, şimdi play game'e bastım arkadaşlar. Oyun oyna diyeceğim. Açılıyor. Play game. Bunun için indirmen gerekiyor diyor. Download diyelim. Steam gibi bir şey indiriyorum sanırım. İniyor şu anda, bakın sağdan. O bir bayağı gerçekçi yapmış adamlar ya. Bu kadar gerçekçi oyun yapmayın abi. Evet, Twitch kanalımızı kuruyoruz. Ne yazalım? Harika Panda. Harika Panda. Üyelik açıyorum. O bu olmuyor diyor. İ'leri I yapalım. Harika Panda. Dostum hadi dostum. Buradan bütün Twitch yayıncılarına selam gönderiyorum. Key'imiz var 0 diyor. Şimdi yapmamız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. O Steam'inde 3 tane oyun var oynayabileceğimiz. Mesela Tower of Heck 99 Robux'muş. Bu oyunu şu an alamazsın diyor. Para lazım. Adamlar gerçek hayatı birebir aynısını yapmış. Çünkü fakiriz, alamadık arkadaşlar. Şimdi iş başvurusu bölümüne giriyoruz. Dondurmacı var. Çin restoranı falan var. Dondurmacı sıfır deneyim istediği için dondurmacıya başvuruyorum. Okey, kabul edildin diyor. Haydi gidelim bakalım bir. Arkadaşlar dondurmacıya geldim. Dondurmacı abi bize para ver. Oha, 175 dolar verdi abi. Abi ben dondurmacı olarak hayatıma devam edebilirim. Bayağı iyi para verdi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Tekrardan bilgisayara geldim. Oyunu indir diyorum arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Kredi kartımıza parayı aktarmamız gerekiyormuş. 114 dolar. Şimdi tekrar tıkladım, satın al. Aa, şimdi oldu. Oyun iniyor. Oyun geliyor arkadaşlar. Bakalım bir. Geliyor. Şimdi gir. Restream'e girip Restream'i açacağız. Burası da oyun yayını yapabileceğimiz bir yer. Restream'i indirmeniz gerekiyor. Bunu da indir. Oyun bayağı kapsamlı. Şimdi Restream geldi. Buraya Stream Key yani numara gireceğiz. Şu ilk başta girdiğimiz yerden 720p de bunlar da kaliteyle alakalı.
Buraya 4221 yazıyoruz. O Play Stream'e girdiğimizde kod vardı ya, o kodu buraya yazıp oyunu Tower of Hell seçtim. Bakalım. Abi girdim. Twitch yayınımız başlamıştır. Hello merhaba diyor. Yo ha. Allah, Roblox'ta Twitch yayını açtım abi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Koşturuyoruz. Çok iyi oynamamız lazım çünkü arkadaşlar. Bağış alabiliyoruz mu acaba? Bizim bağışa ve paraya ihtiyacımız var. Haydi gidelim diyor. Great. Güzel diyor. Abi onları Türkçe'ye çevirsek daha iyi olacak ama. Sen daha fazla takipçi hak ediyorsun diyor. Sağ olun. Roblox oyununda takipçilerimiz güzel. Orada mısın? Buradayız. Şu anda hobi yapıyoruz. Galiba oyunun tepesine çıkarsak izleyici çok artar. Oyunu Türkçe yapalım. Ah be, yayın kapandı. Dur. Oyunu Türkçe yapalım ayarlardan da Türkçe yorumları görelim. Akışı başlat diyor. Ha, enerji toplaman lazım diyor. Arkadaşlar yatmamız gerekiyor sanırım. Uyuduktan sonra enerjiyi toplayacağız. Tekrardan yayın açacağız. Yayın yarıda kesildi. İnşallah takipçiler bir şey dememiştir. Dostum adamlar sana diyecek ki abi ne yaptın? Yayın yarıda gitti. Uyuyalım. Sabah kalktığımda bütün videolarım çok izlenebilir. Bir yayın açacağız. 100.000 kişi girecek mi bakalım. Hadi bakalım. Enerjimiz full. Tekrardan geldik bilgisayara. Restream'i açıyoruz. Hack Kulesi akışı başlat diyoruz. Canlı yayın başlıyor. Twitch'te şu anda yayındayız. Evet. Şu anda yayındayız. Takipçiler sağda yazıyor. Yeni akış serin. Hello. Hello yo. Parkuru yapalım. Süp diyor. Süper diyor herhalde. Lol diyor. Gülüyor. Follow me. Beni takip edin. Güzel diyor. Teşekkür ederim yorumlar için. Twitch'te şu anda canlı yayındayız. <laughs> Ya oyuna bakın ya. Yürü yürü yürü. Sohbet gününüzün nasıl geçtiğini sorar. İyi olduğunu söyle diyelim. Oo, %3 artı viewers, yani izleyici kazandık. Dur ve dinlen diyor. Yorgun değilim ki. Çok iyi yazıyorlar. Let's go, haydi gidelim dolar gidiyorum. Bu bayağı Tower of Hell oyununu kopyalamışlar arkadaşlar bu arada. Enerji azalıyor aşağıdan gene. Enerjim bitiyor. Ne kadar çok enerji bitiyor. Dostum ne olacak? Bakalım enerji bitince ne olacak? Uf, en yukarı doğru çıkıyoruz. Mor renge. Geldim, hayır düşme. Aa, enerji bitince yayın kapanıyor. Akış istatistikleri her şeyi sıfır gösteriyor. Niye öyle oldu anlamadım. Kapat diyelim. Şimdi dondurmacıya geri geldik. İyi bir bilgisayar almak için çalışmak istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir çalışacağım. 161 dolar oldu. Hadi bakalım. Evet, şimdi geri geldik. 25K para yaptık. 25K paraya yeni bir bilgisayar alacağız. PC Pro'ya giriyoruz. Yani burası Media Market, Vatan bilgisayar, Vatan Computer. Burada temel PC 15.000 dolar, 50.000 dolar, 200.000, 1 milyon falan. 15.000'lik olanı da alabiliriz arkadaşlar. %5 görüntüleyici bonusu varmış. Ha, gene bankaya para atalım. Kredi kartımıza gene para koymamız lazım. İnternetten alışveriş yaptığımız için. Evet, parayı yatırdık. Bak burada fonlara yönet falan diyor. Acaba ne var burada anlamadım. Tekrardan geliyoruz. Temel PC 15.000 doları satın aldık. Oo, bilgisayar değişti. Hadi hayırlı olsun alalım arkadaşlar. Size hayırlı olsun alalım. Hayırlı olsun alalım. Hayırlı olsun. Dostum sana helal olsun. Hayırlı olsun alalım. Hayırlı olsun. Şimdi girip evcil hayvan da alacağım.
Kapat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun çok gerçekçi. Gerçekçi Twitch oyunu yapmış adamlar. En şirin ve evcil hayvanlarımız var. Kedi mi istersin köpek mi? Bunlar görüntüleyici takviyesi %2 diyor. Köpeği seçeceğim. 10 dakikada artı 500 dolar yemek masrafı varmış. Yapacak bir şey yok. Köpek geldi bakalım. Yayında daha fazla para kazanacağız köpekle sanırım. Oy yatıyor. Çok tatlısın be. Dostum hadi hayırlı olsun dostum. Arkadaşlar bana ne kadar tatlı değil mi? Dostum yemek al dostum. Yemek alalım hemen. Premium yemeğe giriyoruz. Premium evcil hayvan yemi diyor. Köpek çok fazla şey yiyormuş, para yiyormuş, <laughs> yemek de yiyormuş, para da yiyormuş. Şimdi ona yem de aldık. O yerde yatıyor, yatsın. Yat oğlum, dinlen oğlum. Yarın yayın açacağız, yayında parayı vuracağız abi. Çıkıyoruz, yayında parayı kırmaya geldik. Play Stream'e girelim arkadaşlar. Play Stream'de de Play Stream iş ortağı network oluyorum. Başvuruyu gönder dedim. Tebrikler, artık bağış alabilirsin. Süper. Akış kalitemiz 240p de olabilir. Ama diyor ki dikkatli ol diyor. Bu yetersiz diyor. Akış kaliteni düşürmen lazım. 144p başlıyoruz. Şimdi bağış da alacakmışız. Tekrardan oynuyoruz. Abi bağış yapın. Abi bağış yapın. Şu an TikTok dilenciler gibi oldum. Bağış yapın. Para verin abi. Gelmiyor para. Arkadaşlar para gönderse bilgisayar. Aha para geldi bir tane. Görmedim ne kadar geldi ama. Ortaya o reklamları diyor. Ona açılmıyor. Şimdi biz normal oynayalım bakın. Bağış geldikçe arkadaşlar bakacağız. Yeni bilgisayar almak istiyorum. Oo, 500 dolar bağış attılar. Harika oldu. Uy, 8750 dolar bağış yaptı bir izleyici. Vay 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 abi ne yaptın abi, zenginsin abi. Abi buradan ona selamlarımızı gönderiyoruz. Bizi izlemeye devam et abi. Ay aşağı düştüm. Şimdi bana linç yapacaklar. Kendini canlandır yazdılar. Yakıt enerjisi, güç uykusu. Uykum mu geldi diyorlar. Hayır uykum gelmedi arkadaşlar. Enerjim iyi. Hayır ağlama efekti attılar. Beğenmediler bu bölümü herhalde. Twitch canlı yayınımızı beğenin. Dinlenmek lazım diyor papi. Ah be. Enerji bitince takipçiler de öyle yorum yazıyor. 212 yeni abone, 11.000 dolar para kazandım bu yayından. 11.000 dolar ne demek arkadaşlar? Bayağı iyi bir para. Yatalım, enerjimizi toplayalım. Abi çok iyi gidiyoruz, hadi bakalım. Günaydın arkadaşlar. <laughs> 50.000 dolar para yaptım arkadaşlar. 50.000 dolar parayla şimdi bilgisayar alacağız ve yepyeni bir oyuna giriyoruz. Cart Ride oyunu oynamak için orta seviye bilgisayara ihtiyacımız vardı. Vatan Computer'a girip 50.000 dolara bunu alıyorum hızlı bir şekilde. Satın al dedik ve bilgisayarımız iki ekranlı bilgisayar oldu. Vice. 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 İşte bu mutluluğum mutluluğum.
Şimdi bu oyunu alacağız arkadaşlar. 499 Robux'a satın aldık. Sağda kuruluyor. Oyun kurulduktan sonra ne yapacağımızı biliyorsunuz. Yeni oyunumuzda Cart Ride oynayacağız. Hadi bakalım. Evet, başlatıyorum. Oyun kuruldu. Oo. Dostum bu da güzel bir oyun değil mi dostum? Evet, bence burada daha çok izleyici ve para gelebilir. Yeni akış seri. Herkes burada. 1500 dolar bağış yaptılar hemen. Yeni oyuna bayıldılar. Hadi bakalım gidiyoruz. Arabayla yolun sonuna varacağız herhalde. Bakayım tepede ne var? Tepede bir tane Roblox karakteri var. 750 dolar bağış. Abi eyvallah, teşekkürler. Çok iyi yazdı yorumda. Çok iyi. Teşekkür ederim. Beğendiler ha, oyunu beğendiler. Yeni oyunu beğendiler. Üf, bir sürü bağış attı. 1875 dolar. Harika. 2407 kişi izliyor şu anda. Arada çıkan şeyleri de basıyoruz. Abi yol bitti. Aynen, görünmez yolmuş. Şu anda 2331 kişi izliyor bize. Twitch'çi papi. Bu çocuk Twitch'çi papi. Uykulu yazıyorlar gene. Enerjim düşünce bana böyle diyorlar ya. Uyuyorsun diyor, uyuyorsun diyor. Ayakta uyuyorsun diyorlar. Aynen. Ah, kendini canlandır yazıyorlar. Yazmayın kardeşler, öyle yorumlar yazmayın. Mükemmel yazın, iyi yazın, güzel yazın. Arkadaşlar siz de bu videoyu güzel yorumlar yazın be. Yazmayın böyle kötü yorumlar. Bitiyor enerji, bitince gene bizi yayından atacak arkadaşlar. Akış duruyor. Evet, akış durdu. Güzeldi ama bence. 7100 dolar kazanmışız. Kapatıyoruz. Şimdi oyunda mobilyacıya götüreceğim sizi. Mobilyacıya gideceğiz. Biraz enerjimizi toplayalım. Bakalım bizim için ne mobilyalar var. Bayağı YouTuber oyununun Twitch oyununu yapmış adamlar ve ben beğendim. Koştur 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 geldim. Enerji bitti ya, koşamıyorum. Ev dükkanı eşyaları, Vice yataklar var. Abla yataklar ne kadar? Dükkanı aç. Oo, kötü yatak 10.000 dolar, normal yatak 20.000, 35.000, 90.000. Benim o kadar param yok bir kere. Arkadaşlar devamını çekmeye çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.